Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de Zümer Suresi ayet elli iki altmış altı arası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bilmiyorlar mı ki Allah rızkı dilediğine bol bol verir, dilediğinden de kıs, kısar. Şüphesiz bunda inanan bir kavim için ibretler vardır. De ki: Ey kendi nefs, nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün, ona teslim olun, sonra size yardım edilmez. Siz farkında olmadan ansızın başınıza azap gelmezden önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline, Kur'an'a tabi olun. Kişinin Allah'a karşı aşırı git, gitmemden dolayı bana yazıklar olsun, gerçekten ben alay edenlerdendim diyeceği günden sakının. Yahut şöyle diyecektir: Allah bana hidayet verseydi elbette sakınanlardan olurdum. Veya azabı gördüğünde keşke benim için bir kez dünyaya dönmeye imkan bulunsa da iyilerden olsam demesi, demesinde, demesi de vardır. Hayır, dönemeyeceksin. Ayetlerin, ayetlerim sana gelmişti. Sen onlara yalanlamış, büyüklük taslamış ve inkarcılardan olmuştun. Kıyamet gününde Allah hakkında yalan söyleyenlerin yüzlerinin kapkara olduğunu görürsün. Kibirlenenlerin kalacağı yer cehennem değil midir? Allah takva sahiplerini kurtuluşa erdirir. Onlara hiçbir fenalık dokunmaz. Onlar mahzun da olmazlar. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şeye vekildir. Göklerin ve yerin anahtarı, mutlak hükümranlığı O'nundur. Allah'ın ayetleri inkar edenler var ya, işte onlar hüsrana uğrayanlardır. De ki: Ey cahiller! Bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi emrediyorsunuz?
Resulüm, şüphesiz sana da senden öncekilere şöyle vahyolunmuştur. Andolsun bir farz Allah'a ortak koşarsan işlerin mutlaka boşa gider ve hüsranda kalanlardan olursun. Hayır, yalnız Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Elhamdülillah, elhamdülillah Rabbin alemin. Beterinden koru ya Rabbi, beterinden koru ya Rabbi. Şükür Rabbime.